Bak prenses, cehennem sonunda seni dinliyor.
Bir kutuyu kırmak ne kadar zor olabilir? Gerçi biraz yuvarlak ama bu da kutu sayılır mı? Kutu nedir ki zaten? Kutu. Kutu. Komik bir kelime. Kutu.
Siktir. Senin için döneceğim.
Oh, Charlie, benim için ne yaptığının farkında değilsin. Tek söyleyebileceğim, yaptığın her şeyde bu kadar <laughs> berbat olduğun için teşekkür ederim. Sadece teşekkür ederim.
<laughs> Sen tam bir aptalsın.
Ne oluyor lan? Sandalyene dön!
<laughs> Charlie elini sürmeyeceğine yemin etmiştin. Ama kendini tutamadın, değil mi? Seni iğrenç sürüngen. Hep bunu yapıyorsun ve bundan nefret ediyorum.
Ne? Bu mu? Bu mu? Ben ona zarar vermedim.
Ona zarar vermemeni söylemedim moron. Demiştim ki ona elini sürmeyeceksin. Ama sürdün seni zavallı amatör.
Siktiğimin kelime oyunu mu? Beni teknik bir ayrıntıyla mı kandırdın? Ciddi misin sen?
İşe yaradı değil mi? Bebeğim, ben cehennemde bir iblisim. Bu bizim olayımız. Ah, ne kadar da tahmin edilebilirsin.
Siktir git! Özgür olman önemli değil. Boyun eğmen için tekrar kıçını tekmeleyeceğim. Hiç bu kadar güçlü olmamıştım.
Aa, kendini bu kadar hafife alma. Çünkü artık cehennemin en güçlü günahkarı sensin. Bunun için teşekkür etmeliyim. Senin küçük güç kapma çabaların beni uzun süredir geride tutan başka bir zinciri daha kırmama yardımcı oldu. Ve şimdi bu işi artık kesin olarak halledebilirim. Sonunda seninle zorlu bir dövüş yapabileceğim. Atacağın çığlıklar yayın için çok tatmin edici olacak.
Salak! Beni yenebileceğini mi sanıyorsun? Hiç şansın yok sümsük!
Cherry!
Hadi Gato. Boşalma çekimine hazır mısınız Bay
Cherry, dikkat et!